Priyali Sanju'dan Neeti'ye yardım etmesini istiyor. Neeti Gurinder'e kendisini ittiğinden dolayı şikayet eder. Gurinder Neeti'ye sadece çarpıştığını kasten itmediğini söyler. Neeti onu suçlar, Pari bir dahaki sefere dikkatli olmalarını söyler ve konuyu kapatır. Daljeet yatırımcılarının burada olduğunu söyler. Neeti, onların kendi yatırımcıları olduğunu söyler. Pari onu menajeri olarak atayıp atamadığını sorar. Neeti izni olmadan bunu yapmayacağını söyler ve oradan ayrılır. Gurinder, artık kimsenin Sanju ve Pari'yi rahatsız etmeyeceğini düşünür. Pari Sanju'dan izin ister ve Sanju onu takip eder. Bu sırada Bebe, Gurpreet'i kendilerine karşı komplo kurmakla suçlar. Buraya bir plan yapmak için geldiğinden şikayet eder. Gurpreet, kızının hayatını Neeti ile birlikte mahvettiğinden şikayet eder. Parminder, Gurpreet'e hak verir. Gurpreet, Priyali değil Neeti'nin kendisini buraya davet ettiğini söyler. Neeti, kendi itibarını kurtarmak için onu buraya davet etmiştir. Bebe sinirlenir. Bu sırada Sanju Pari ile konuşur ve Pari sinirlenip onu azarlar. Sanju ona ne yaptığını ve neden kendisini azarladığını sorar ve birkaç dakika önce mutlu olduğunu söyler. Pari ona birkaç dakika önce olanları unuttuğunu söyler ve dengesini kaybeder. Sanju ona yardım etmeye çalışır ama Pari bunu reddeder ve ondan Neeti'ye yardım etmesini ister ve onun yardımına ihtiyacı olmadığını söyler. Sanju, şimdi meseleyi anladığını söyler. Pari onun Neeti'ye yardım ettiğini görünce kıskanmıştı. Daha sonra Neeti yatırımcılardan özür diler ve Sanju'yu buraya getireceğini söyler. Neeti, Daljeet'ten yatırımcılarla ilgilenmesini ister. Bu sırada Babli, Pari'ye ne olduğunu sorar. Pari ona Sanju'nun doğruyu söylediğini hissettiğini söyler. Babli, konuşmalarını duyduğunu ve belki de haklı olduğunu söyler. Pari artık Priyali olduğunu ve buraya bir sebeple geldiğini, onlardan intikam almak istediğini, Sanju dahil hiç kimseyi geride bırakmayacağını söyler. Bu sırada Bebe, garson olmadığı gerekçesiyle Gurpreet'ten misafire meyve suyu vermesini ister. Gurpreet ona, neden böyle kaba bir şekilde konuştuğunu sorar. Bebe ona, hizmetçi olduğunu ve işini yapması gerektiğini söyler. Gurpreet ona, büyük olduğu için onu dinleyeceğini ancak kibarca konuşması gerektiğini söyler.
Pari onu durdurur ve bunu yapmaması gerektiğini ve Bava ailesinin misafirleri olduğunu, bu yüzden onlara tanrı gibi davranmaları gerektiğini, büyükler misafirleri ağırlamaya alışkın olduğunu söyler. Pari bebeden onlara meyve suyu vermesini ister. Gurinder gelir ve Pari Gurinder'den misafirle ilgilenmesini ister. Neeti çok fazla şey yaptığını düşünür ama ona bir şey söylemez. Bebe, Pari ile tartışır. Pari ona uygun bir cevap verir. Bebe, annesini hizmetçi olarak nitelendirdiği için mi kızdığını sorar. Pari ona, annesine yaptığı hakareti kimsenin kabul etmeyeceğini, ister kendi annesi olsun ister Pari'nin annesi olsun herkese saygı göstermesi gerektiğini söyler. Bebe, Gurpreet'in burada hizmetçi olduğunu söyler. Pari bebeğe kızar ve Babli ve Gurpreet'i yanına alacağını, kendi evinde kalacaklarını söyler. Neeti onu durdurmaya çalışır ama Pari oradan uzaklaşır. Sanju Pari'yi ikna edeceğini söyler. Neeti, her şeyi mahvettiği için bebeği azarlar ve bugün öz saygısını bir kenara bırakmasını ister. Pari, karısının ölümünden sonra kayınvalidesine bakmadığı için Sanju'yu azarlar ve iyi bir damat olmadığını söyler. Neeti, Bebe ve Gurinder'i azarlar. Gurinder, Neeti ile tartışır. Neeti onu öldürmekle tehdit eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.